Hard diski yuvadan çıkarttım. Şu an SSD'nin montajını yapıyorum. Vidalarını attım. Böylece hard diskimizin yerine SSD'yi takmış olduk. Bilgisayarımız 8-10 kata kadar hızlanabilir. Bu SSD'nin hızına bağlı. Hard diskler 100 MB yazarken SSD'ler 500 MB'a kadar çıkabiliyor. Ki o ilk tepkiler zaten çok uçuk oluyor. Örneğin hard disk 5-10 saniyede cevap verirken tepkimize SSD yarım saniyenin altında cevap verebilir veya daha az zamanda cevap verebilir. Yani o bekleme zamanları ciddi manada çok düşük seviyelere iniyor. Böylece DVD yuvasının yerine hard diski almış oldum. Tabii ki bir aparat kullandım. DVD'miz çıktı ve SSD'mizi de hard diskimizin yuvasına takmış olduk.